Kızlar çalışmaya devam edecek miyiz?
Evet Diana, acele et.
En baştan başlayalım. Tavşan takımı süper, en iyisi.
En iyisi.
Başarı bekliyor tavşanlarımızı. Tavşan takımı süper, en iyisi.
En iyisi.
Başarı bekliyor tavşanlarımızı. Tavşan takımı süper, en iyisi. Başarı bekliyor tavşanlarımızı. Sloganı tekrarlıyoruz. 1, 2, 3.
Tavşan takımı
Tavşan takımı süper, en iyisi. Başarı bekliyor tavşanlarımızı. Zafer. Tavşan takımı süper, en iyisi. Başarı. Başarı bekliyor tavşanlarımızı.
Basketbola geri dönmeye mi karar verdiler?
Of, basketbolcular yine gösteriş yapıyor.
Başarı bekliyor tavşanlarımızı.
Çıkar mısınız?
Çıkın lütfen.
Şimdi bizim antrenman zamanımız. Çıkın dışarı. Üstümüzü değiştireceğiz.
Tanıyoruz ama.
1, 2, 3, zafer. Çok tuhaf. Önceden utangaç değildiler. Çalışmaya yeni başladık.
Evet çocuklar, 30 dakika daha çalışmamız var.
Bakın basketbolcular, bu kadar yüzsüz müsünüz?
Bu bizim antrenman zamanımız. Siz geç kaldınız.
Ve süreniz çoktan bitti.
Tamam tavşan takımı, gidelim. Basketbolcular, antrenman yapmak için tam olarak 1 saatiniz var. 1 saate döneriz.
Döndüğümüzde salon boş olsun.
Neydi o?
Şok oldum.
Çok kabalar. Bizi azarladılar. Bu kabalık değil, gösteriş bu.
Sizce bu bir tesadüf mü?
Biz basketbola geri döndük. Onlar da amigoluğa. Çünkü basketbol olmadan yaşayamayız. Tamam çocuklar, amigo kızlar hakkında konuşmayı bırakın. Antrenmana başlayalım. Ciddi misin? Giyiniyoruz ya işte.
Kızlar, bugünden itibaren basketbolculara onların bize davrandığı gibi davranacağız. Onları görmezden gelin ve onlara doğru bakmayın bile.
Onlara karşı sertiz. Şaşırmış olmalılar. Kızlar, size görmezden gelmenin en güçlü silah olduğunu en başından beri söylüyorum.
Hatta bugünden itibaren kıskançlık yok. Ve Max hakkında ağlamak da yok. Başarımız konuşacak.
Artık Max için gözyaşı dökmeyeceğim Diana. Oo, Diana, heyecanlandım.
Ve kızlar, bugünden itibaren amigo kızlar en iyi halleriyle görünmeli. Parlak, güzel makyajlar ve havalı kıyafetlerle. Böylece basketbolcular bizi gördüklerinde şaşıracaklar.
Seni tamamen destekliyorum. Bir basketbolcunun kız arkadaşı olmasam da Ice'ın ağzını açık bırakmak istiyorum. Kızlar, bugün alışverişe gidelim mi?
Bak Mary, her şey mümkün. Kızlar, bugünkü sloganımız nedir? Surat asmıyoruz. Tamam, gidelim.
Hadi Diana.
Stella, bana öyle kaşlar yap ki Diana onları silemesin.
Blondie, sana güzel kaşlar yaptım. Bu boya çıkmayacak. Onları birden silemeyecek.
Of kızlar, Max çok tatlı. Bana slime'ını verdi. Ben de bütün gece onu sıktım. Lütfen dikkatimi dağıtma. Neredeyse Blondie'nin gözüne çarpıyordum.
Smile da dün bana eski basketbol formasını hediye etti kızlar.
Cidden mi? Bugün Timur'a da bana bir şey vermesini söyleyeceğim. Eski formasını falan. Vay be kızlar, kurbağa takımının basketçilerle çıkacağı kimin aklına gelirdi ki? Bu okulun en havalı çocukları.
Bitti. Kızlar, bu arada basketbolcuların bizim olacağını ve tavşan takımının kaybedeceğini ben biliyordum.
Cici hangisi suçlu?
Bilmiyorum. Onlar bir çift. İkisi de işin içinde.
Cici'yi neden üzdün? Ne yapıyorsun?
Anlamıyorum. Neyi yanlış yaptım? Ice siparişi getirmemi istedi. Ben de getirdim.
Pizza, sakin ol. Olur böyle şeyler. Cici, yine bardakta hamam böceğim var.
Ice, evet. Ama bu sefer hamam böceği değil, siyah bir böcek.
Okulumuzda siyah böcek yok. Ne bu? Cici'den intikam için mi yapıyorsun?
Ice, bu doğru değil. Bütün bardakları kontrol ettim. Böcek falan yoktu.
Pizza, sakin ol. Bunu daha önce de yaptı. Cici, bedava içecek yok. Hamam böceğin yardımcı olmayacak.
Hayır Patrick. Baksana, bardakta bir böcek var ve bana bir latte daha yapmak istemiyor.
Selam millet. Aa, kırmızı giymişsiniz.
Ne?
Selam Ryan.
Bu tutkunun rengi. Ice, sıcak çikolata lütfen. Kafe kapalı. Latte'deki böcekle alakalı bir gürültü durana kadar kimseye bir şey yapmıyorum.
Evet, eskiden de böcek atıp bedava latte alıyormuşsun.
Ne? Ice, alıp bir bardağa atmayı geçtim. Ben böceklere bakmayı bile korkarım.
Yana, normal görünüyor muyum?
Layla harikasın.
Kokuyor mu?
Yok hayır.
Tamam, hepsi bu. Hazırım.
Hadi Layla git.
Hadi, Ice.
Hadi Ice.
Ryan, konuşabilir miyiz?
Bir saniye Cici. Yalan söylüyorsun. Ne böceği? Burada hiç böcek görmedim.
Ryan, sen sadece şanslısın. Okula yeni geldin ve henüz böcek görmedin. Ve sen Ice, bana yeni bir latte yap.
Acele et. Çocuklar sakin olun. Ice. Tamam, müdürü arıyorum. Sizden bıktım.
Ya da en azından Diana'yı ara.
Arayabilirsin, ara.
Elimde kanıt var. Fotoğraf. Hadi dostum, başaracaksın.
Layla, sorun ne? Böcekle mi ilgili? Senin bardağında da mı böcek vardı?
Şşş, Ryan, bu bizimle ilgili.
Bizimle mi? Bize bir şey mi oldu?
Rol yapmayı bırak. Bana aşık olduğunu herkes uzun zaman önce anladı. Bu arada ben de senden hoşlanıyorum.
Sana aşık mıyım? Ryan, dur. Layla'ya aşık mısın? Aa, aslında evet. Şimdi ne olacak?
Ne mi olacak? Bana çıkma teklif et. Aptal mısın?
Aa, tamam, çıkalım. O zaman kafede buluşalım. Ama bunda değil. Başka kafede.
Ryan, gerçekten aptal mısın? Rol mü yapıyorsun? Çıkmak, kafede buluşmak değil. Ve bilirsin, sevgili gibi. Ara, benimle yürü, öp.
Aa, sen ciddi misin? Layla, bunu düşünmem lazım.
Çıkarın beni buradan.
Ryan, kapıyı kırma. Yana orada. Arkadaşım tutuyor. Hem neden gidiyorsun ki? Evet ya da hayır de.
Of, olmuyor. Açamıyorum. Evet.
Ah Ryan, sonunda.
Mia merhaba. Aa, çiçekler. Görüyorum ki bir hayranın var.
Bu sizi ilgilendirmez. Neden geldiniz? Ne var?
Tamam öyle olsun. Havalı kıyafetlere ihtiyacımız var.
Basketbolcuları şaşırtmak istiyoruz. Benim basketbolcu sevgilim yok tabii. Ama Ice'ın ağzı açık kalsın istiyorum.
Tamam, bugün yeni elbiseler geldi. Bir şey isterseniz bana seslenin.
Tamam.
Tamam. Bakalım burada neler var.
Kızlar, bakın sanırım buldum. Bu üst nasıl? Of Diana. Bak ne güzel bir elbise buldum. Sarı muzlu. Ne dersin? Sence Ice beğenir mi?
Nasıl? Bir dene bakalım. Bak burada pembe bir body buldum. Ne dersin? Ama çok açık.
Diana, çocukların şımarmasını istiyoruz zaten değil mi? Dene.
Kostya, oynayacak mıyız artık? Dima, Karina bırakmıyor.
Evet, Kostya meşgul. Lütfen Dima ile konuşun. Alınmasın. Ona artık kızgın olmadığımı söyleyin.
Yeşil saçlı nasıl konuşalım? Çok inatçı.
Evet, onunla konuştuk ve ne yaptı? Kostya'yı kötü etkilediğimi söylüyor.
Of of, Diana'nın onunla olmayacağını ve benim onu sevdiğimi anlamıyor.
Kostya, eğer şimdi benimle oynamazsan o zaman artık arkadaşım değilsin. Değilsin demektir. Karina, gidebilir miyim?
Kostya hayır. Lütfen lütfen onunla bir kez daha konuşun. Belki her şey eskisi gibi olur.
Karina, gidip Dima ile konuşacağım.
Sadece konuş ama oynama.
Tamam.
Umarım işe yarar. Umarım işe yarar.
Yeşil saçlı gerçekten abarttın.
Hı. Ya senin sevgilin birinin peşinden koşsaydı?
Onu terk ederdim.
Kostya, oynamaya başla. Dima, yeşil saçlıyı affedebilir misin? Ona dönecek misin? Hayır. Dima, anlamıyor musun? Diana ile birlikte olamayacaksın. Yeşil saçlıyı affedeyim öyle mi? O zaman ilk adımı o atsın. Özür dilesin. Peki özür dilerse tekrar birlikte olacak mısınız? Bilmiyorum. Önce özür dilesin. Tamam Dima, anladım. Kostya, geri dön de oynayalım. Karina'dan izin al.
Ah işte geliyor.
Lütfen lütfen lütfen.
Kostya ne oldu?
Özür dilemen gerektiğini söyledi.
Tamam ben hazırım. Yeşil saçlı seni hiç anlamıyorum.
Yalnız olmak daha mı iyi? Özür dileyip birlikte olmak daha iyi.
Tamamdır Karina, gidiyorum.
Bebeğim benimlesin.
Teşekkürler Mia. Alışveriş güzeldi.
Hoşça kal Mia.
Yine gelin.
Tavşan takımından nefret ediyor olsam da iyi alışveriş yapıyorlar.
Dima bak pembeler içindeyim. Pembeyi seviyorsun.
Beni rahat bırak.
Dima hadi istersen saçımı da boyatırım.
Gitsene.
Patrick şok oldum. Yeşil saçlı bir yetişkin gibi görünüyor. Ama çocuk gibi davranıyor. Benim de öyle olduğumu düşünsene.
Hayır Cici, yeşil saçlı gibisine ihtiyacım yok. Ben yeşil saçlıyı beğenmiyorum. Oldukça zayıf. Onunla tekrar çıkardım ama.
Dima hadi kafeye gidelim.
Siz muhtemelen ilişkinizi düzeltmek için gideceksiniz ama Karina ve ben açız.
Hayır birlikte kafeye gideceğiz. Hadi Dima.
Yeşil saçlı Diana ile konuşmam lazım.
Diana ile konuşmaya çalışırsan beni sonsuza dek kaybedersin.
Aa merhaba Dima. Yeşil saçlı nasılsın? Size bir tavsiye vereyim. Birbirinizi öpün.
Ne?
Bak Dima, Diana bize öpüşebileceğimizi söyledi. İnanamıyorum. Plaja mı gelmişler? Burası bir okul. Ben şunlara bir bak. Burası bir okul, plaj değil.
Ama çok havalılar. Kızlar harikasınız.
Merhaba çocuklar.
Ne? Bu kıyafetler ne?
Ben de istiyorum. Kızlar, yarın biz de okula mayo ile geleceğiz. Ama yeşil giyinerek.
Çocuklar.
Ice, bugün hava çok sıcak. Lütfen bize 3 mojito yap.
Nasya?
Dinle barista. Adımı bile söyleme. Mojito yap. Ice, bu eski sevgilin mi? İmaj mı değiştirmiş?
Nasya mojito yap.
Tamam. Nanemiz var mı?
Nasya çok havalı görünüyorsun. İlişkimize yeniden başlamak ister misin?
Ne? İlişkiye yeniden başlamak mı? Deneyelim bakalım.
Nasya'nın mojitosunu daha hızlı yapsana pizza.
Ice, işe yaramaz.
Nasya hadi. Çocuğa iyi davran.
Kızlar gördünüz mü? Basketbolcuların da ağızları açık kaldı.
Mary unuttun mu? Kendimizi ağırdan satıyoruz.
Blondie başka bir sandalyeye geç. Çok sıcak.
Nasıl sıcakladın? Soğuk olduğunu söylemiştin.
Soğuk da şimdi sıcak. Zenya bugün ne yedin de bu kadar ağırsın?
Ciddi misin? 1 kilo verdim.
Bir kilo almış gibisin. Ayağa kalk. Bacaklarım çok ağrıdı.
Timur ben de şişman mıyım?
Hayır değilsin. Çocuklar ne oldu? Boş ver.
Kör müsün?
Neler olduğunu çözemiyor musun?
Tavşan takımını gördüler. Ama tavşan takımı görmezden geliyor.
Layla şunlara bak. Sen de böyle giyin.
Ne? Asit pembesi giymem ben.
Bence bu renk sana çok yakışır. Asit pembesi.
Ben Barbie bebek değilim Ryan.
Evet Barbie değilsin. Bratz'sin.
Neydi o?
Dinle arkadaşım. Eğer gerçekten onunla çıkmak istiyorsan pembesi mayo giymelisin.
yarın bu asit
Kızlar oturun. Ben size her şeyi getireceğim.
Hayır, yanımızda götüreceğiz. Biraz yürüyelim.
Görüşürüz
Görüşürüz arkadaşlar.
Max yürüyelim mi? Evet Smile. Burası çok sıcak.
Basketbolcular nereye?
Tavşan takımının yanına mı gidiyorsunuz?
Çocuklar siz bensiz gidin. Ben Stella ile kalacağım. Ice iki mojito yapsana.
Çilekli.
Evet yanlarına gideceğiz ama bizi takip etmeyin. Ice onlara mojito yap. Onları gördün mü? Bomba gibiler. Ya Mary?
Başardık. Kızlar gördünüz mü? Gerçekten çok şaşırdılar.
Peki Ice, ilişkimize yeniden başlayalım. Nasıl çıldırdılar gördünüz mü?
Dima buradan gidelim.
Konuşmam gerek.
Gerekmiyor. Kostya gidelim.
Kızlar basketbolcuları kazandırırız ama peki ya çalışma?
Maskot basketbolcuları görmeliydin. Bizi görünce şok oldular.
Yine bize aşık oldular. Kızlar, Ice'ın bugün pizzadan ayrılacağını iddiaya girerim.
Max, bugün nereye gidiyoruz? Kızlarla kulübe mi? Evet, evet, evet. Kulüpteki bütün kızların peşime takılması için hangi parfümü sıksam diye düşünüyorum. Bence belki de eski sevgilinin sana verdiğini sıkmalısın. Hayır Max, eski sevgilimden bahsetme. Onu unuttum ben.
Diana duydun mu? Seyirciler oynuyorlar.
Kızlar, Austin'in evindeki harika partiye davetliyiz.
Oo, Austin'in harika arkadaşları var.
Smile, duydun mu? Oo, Max, Chelsea seni ve beni gelmiş geçmiş en havalı partiye davet etti. Maskot, bizimle güzel kızların olduğu bir partiye gelmek ister misin? Orada çok havalı kızlar var.
Kızlar, duyuyor musunuz?
Kızlar, Austin bizim için özel bir şoför göndermiş bile.
Zamanı
Zamanı geldi. Maskot, görüşürüz.
Bye bye. Bebeğimi bekle. Mary, dinle, konuşalım. Çok geç çocuklar. Kızlar çoktan gitti. Of, şimdi Austin'e takılacaklar. Olamaz. Çocuklar surat asmayın. Kurbağalar kafede sizi bekliyor. Ay ya.
Bunu gördünüz mü? Basketbolcular gerçekten şaşırdılar. Bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve harika yeni bölümlerimizi bekleyin. Bye bye. Partiye gidelim.
Light my fuse and then ba-bum. Later, see you later. I'm about to blow this up. You can sing my song if you want. I know you want it. It's always kinda funny, yeah, 'cause you I know I'm a superstar on the sky to lead you on. Haters gonna hate, it's a proof of how they love. They can bring me down, nah, nah, nah. They are jealous of me and my umbrella, yeah, they love me so. This is me, I'm so royal, and you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. Top of the world, yeah, top of the world, top of the world, yeah, top of the world, top of the world, yeah, top of the world, top of the world, yeah, top of the world.